Len ee, Sevgisiz Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Güzellikle Survival götürüyoruz. Ee, arkadaşlar yeni ortaklıktan ayrıldı. Tek ortaklığımı yapacağım. Ee, ortaklık tek. Yani tek oyun yapacağım ortaklığımı. Bunu da belirtmek isterim. Ee, Yener kanaldan çıktı. Üzüldüm. Açmışlar zaten bu tier one'ı. Arkadaşlar o chest'ten kılıç çıkma olasılığı bayağı bir yüksek. Gerçekten. Ee, o chest'i sonra e, bak buradan da kılıç çıkmadı. Sonra bakın arkadaşlar şu chest'te kılıç çıkma olasılığı bayağı bir yüksek. Bakın çıktı. Şimdi arkadaşlar şuraya doğru gideceğim.
Anne.
Heh.
Gene takılıyorsun bakıyorum bilgisayara. Anneciğim. Ha?
Anne dershaneye gideceğim diye oturdum.
Gel. Hazırlayayım, ne hazırlayayım ben sana? Sandviç yapayım mı?
Ya neyse. Ha? Ya.
Sandviç.
Tamam. Ee, arkadaşlar <clears throat> o adamı da öldürecektim ama öldürmeme gerek yok. Çünkü şuradaki tier two'ları almam lazım. üç tane tier iki var burada. Ee, arkadaşlar şimdi şunların hepsini yapacağım. Arkadaşlar e, elli aboneden sonra da vlog, vlog mudur nedir? Vlog mudur nedir? O geliyor. Ee, herkese yani sorular sorduracağım kendime. Annem geldi, sorun değil. Anneler her videoda gelebilir yani. Herkes annesi gelebilir. Video, annem videoda geldi diye duracağım değildim. Çünkü setim iyi. Demir göğüslüğüm var. Her şeyden en iyisi o zaten. Şu chest'i açmamışlarsa evet, büyük ihtimalle şu chest'i açmamışlardır. Çünkü bu da tier bir. Açmışlar ya, aman tanrım ya. Ananı satayım. Adam geldi. Bak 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 kestik. Abi.
Çok az canım var. İki buçuk kalp. Oo, bayağı da iyiyiz. Şöyle okumuzu da görmek isterim. Of arkadaşlar ya. Canımız da bayağı az. Oo, bir, bir kalp gitti abi. Oha. Abi ne yaptım ben? Abi hemen clean up yapabilirim. Adam arkadan dalsa ölürüm. Abi ben niye böyle bir mallık yaptım? on kişi kaldık. üç altınımız var. Oha, full kalp olduk direkt lan. Tamamdır, o adamı kesince zincir pantolonumuz gelince bayağı da iyi olur. Adamın bakıyorum da o ayakkabısı yok. Demir, deri göğüslüğü. Yarım e, bir kalp diyelim. E, göğüs şey, demir, şeyde bir buçuk diyelim. Onlarla bağlanırsa tamam. Üç buçuk falan seti. Adam öldü. Oha. Adam hacker çıktı. Abi.
Evet. Evet. Abi süperim be. Tamamdır abi, bu el bizde iki tane diamond'ımız var zaten. Abi adamı clean up çok iyi yap. Adam iki tane adamı kesti demek ki pro. Orada iki tane şimşek mi taktı? Neyse ben bakamadım. O chest'i neden açmadım biliyorum, atlayacağım. Çünkü kaç okumuz var? otuz. beş kişi kaldık. Şunu bir atalım. Cıbık olan. Neyse arkadaşlar, Iron Setiz. Cıbık çıktı. dört kişi kaldık. Biz e, abi iki tane daha alsa Golden Apple. Oha, kaç tane ortamız var. Aa, şuradaki de yurtuydu. Bırakırlar mı hiç? Abi bir adam daha kesilsin. Oha, dörtlü team yok değil mi? Odada YouTuber var. Büyük bir. Almayacağım.
Balık tutacağım. Abi birisi ölsün. Abi gitmek istiyorum. Uçmak istiyorum. Abi ya iyi bence. Şöyle bloket yapılıyor. Evet. Bir daha yapalım. Şöyle koydum mu zaten adamı, ama adamı sıkıştırınca bloket yapın arkadaşlar. Normalde bloket yaptığınızda adam dört beş metre uçuyor yani. İki tane de diamond'ımız vardı. Kılıncımızı yaptık. Oha. Bir tane pelerin herif var. Ananı satayım. Adam clean'a gelecek. Aferin. Hazır hazır.
Evet. Oh. Zorlu geçti benim için de. Şimdi rahat. Bu adamdan da team olalım.
Yes, G G. Evet arkadaşlar, bu bölüm de çıktı. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar ee, biliyorsunuz ki artık kanal adımız Sevgisiz Oyuncu oldu. Ee, arkadaşlar beni desteklemek istiyorsanız abone olun. elli aboneden sonra vlog geliyor. İşte neyse, daha geçmeyin arkadaşlar. Ee, kanalımız artık düzenleniyor. Ee, artık arkadaşlar icatlar serisi gelecek. Ee, sonra Herobrine Chamber gelecek ve bir sürü seri gelecek. Survival Games, Survivor Games, işte e, icatlar serisi falan, modlar, modlu survival gibi e, şeyler gelecek. Hunger Games gelecek. E, M C S G'deki tüm şeyleri de ge- getireceğim size. Kale savaşları falan filan. E, Go, Go S D işte neyse, Go M C mi ne? Ondan da video çekeceğim arkadaşlar. E, Hide M C'de oynarız falan filan. Arkadaşlar yeter ki siz abone olun ve like atın. Yorum atmayı da unutmayın. Videoyu paylaşırsanız sevinirim. Görüşürüz.